Evet, dönen varlıklar grubunun artık dönen varlıklar hesap sınıfının son gruplarına geliyoruz ki bunlardan bir tanesi 18 grup, yani dönem ayırıcı işlemlerin yer aldığı gelecek aylara ait giderler ve gelir tahakkukları hesap grubu. Bunlar dönem ayırıcı aktif hesaplardır ve geçici hesaplardır. Geçici hesapların özelliği şu, hesap kavramından bahsederken demiştik ki işletmenin yapmış olduğu bir işlem tamamlanmadı ise gelecekte bu işlemle ilgili yeni bir işlem yapılacaksa biz bu tip hesaplara ya da bu işlemlerde kullanılan hesaplara geçici hesaplar adını veriyoruz. Mesela işletme işte ne oldu? Sigorta ödemesi yaptı. Ödemiş olduğumuz sigortayı biz bir kalemde gider yazamayız çünkü yapmış olduğumuz sigorta ki kasko, aracınızı mesela kaskosunu yaptırdınız ya da aracınızın işte zorunlu trafik sigortasını yaptırdığınızda biz bu sigortadan sadece bu ay fayda beklemiyoruz ya da parayı ödediğimiz anda fayda beklemiyoruz. Önümüzdeki bir yıllık süreçte fayda bekliyoruz. O yüzden de yaptığımız giderin tamamını bir kalemde gider yazamıyoruz. Devlet der ki dönemsellik kavramı gereği bir giderin gider olarak muhasebeleştirilebilmesi için içinde bulunduğunuz cari döneme ait olması gerekir. İçinde bulunduğum cari dönemin gideri değilse ben bunu gider olarak gösteremem. Ait olduğu hesap dönemi gelinceye kadar geçici bir hesapta bekleteceğim. Eğer ki bu işlem bir yıllık süreyi ilgilendiriyorsa 180 ile başlayan 180 gelecek aylara ait gider hesabına, bir yıllık süreçten daha uzun bir zaman ilgilendiriyorsa bu sefer de 280 gelecek yıllara ait gider hesabını kullanmamız gerekiyor. Özellikle 180 ve 280 kodlu gelecek ay ve gelecek yıllara ait gider hesaplarının özelliği arkadaşlar, peşin ödenmiş giderlerin bir takvim yılından daha uzun sürmesi ya da gelecek aylar ya da gelecek yılları ilgilendirmesi durumunda kullandığımız hesaplardır. Tabii ki böyle bir durumda işletmenin mali tabloları ne şekilde hazırladığı önemlidir. Şimdi işletmeler mali tablolarını hazırlarken aylık mali tablo ya da yıllık mali tablo hazırlayabilirler. Aylık mali tablo hazırlayanlar her ayın sonunda işletmenin gelir tablosunu, bilançosunu çıkartırlar. O yüzden de her ayın sonunda ne kadarlık geliri, ne kadarlık gideri olmuş, her ayın sonunda ne kadar kar ya da zarar olmuş, bütün bunları görmek isteyeceklerinden biz işlemlerimizi aylık yaparız. Ama yıllık mali tablo düzenleyen işletmelerin bu işlemleri her ay yapmalarına gerek yok. Çünkü yılda bir defa mali tablo hazırladıklarından, yılda bir defa kar zararı bulduklarından ya da yılda bir defa gelir giderleri gördüklerinden biz gidere dönüştürme ya da gelire dönüştürme işlemlerini yılda bir defa yapmamız yeterli olacaktır. Peki ne olacak? Aylık mali tablo düzenleyen bir işletme ödemeyi yaptığı tarihten itibaren 31.12'ye kadar olan kısmını bu yıl varsayar. Bir sonraki döneme ait, yani 31.12'den sonraya ait olan kısmını bir sonraki yıl olarak varsayar. Ödemeyi yaptığı ay içinde bulunduğu ay olduğu için bunları hemen bir gider hesabına yazar. Artık ne ile ilgili kullanacaksa. Ama 31.12'ye kadar olan geri kalan kısmın mutlaka 180 gelecek aylara ait giderler hesabında bekletmesini sağlayacaktır. Aşan kısım da 280'e yazılır. Ve her ayın sonu geldiğinde ya da her ayın başı geldiğinde işletme bir aylık kısmı gidere yavaş yavaş aktaracak. Yıllık mali tablo düzenleyenler ise ödemeyi yaptığı tarihten itibaren 31.12'ye kadar olan kısmı bir kalemde gider yazarlar. Bir sonraki yıl ise 280 hesaba yazarlar. Yıl sonu geldiğinde bunları 180 hesaba devretmeleri gerekiyor. Yani kısa vadeye dönüştürecekler. Şimdi bu söylediklerimizi soru üzerinden bir bakalım. Diyor ki sorumuz, İşletme 1 Ekim 2016 tarihinde aylık kira bedeli 1000 lira olan bir iş yerini satış mağazası olarak kullanmak üzere 2 yıllığına Bay B'den kiralamıştır. A şıkkı 1 Ekim 2016 tarihli kaydı yapınız. Şimdi burada düşünmemiz lazım. Bir kere aylık mali tablo düzenliyoruz. Onu aklımızdan çıkartmıyoruz. İşletme bir iş yerini kiralamış. Aylık kira bedeli 1000 lira. 1 Ekim'de kiraladık. Yani şurada kiraladık. Burası 01.10.2016. 2 yıllığına kiraladığımıza göre birinci yıl burada sona erecek. Birinci yılın sona erdiği tarih 01.10.2017. İkinci yıl burada sona erecek. 01.10.2018. 2 yıllık kira bedelinin tamamını ödedik. 2 yıl 24 ay 1000 liradan 24.000 lirayı ödeyeceğiz. Ama devlet diyor ki arkadaş diyor, senin ödemiş olduğun bu para diyor hem 2016'yı ilgilendiriyor, hem 2017'yi ilgilendiriyor, hem 2018'i ilgilendiriyor. Devlet diyor ki cebinden diyor bu paradan çıkmış olması önemli değil diyor. Dönemsellik kavramı gereği bunların diyor gider yazabilmesi için diyor içinde bulunduğunuz döneme ait olması lazım. Aylık mali tablo düzenliyorsan eğer içinde bulunduğun aya ait olması lazım sadece diyor. O yüzden aylık mali tablo düzenleyen bir işletme sadece içinde bulunduğu ay olan 10. ay, yani bir aylık kısmı şöyle göstereyim, bir gider hesabına yazacak. Sadece bir ayı. 31.12'ye kadar olan kısmı şurasında 31.12 diye gösterirsek eğer 31.12.2016'ya kadar olan kısmı, yani şu bölümü Gelecek ay olduğu için 180 kodlu gelecek aylara ait gider hesabına gösterecek. Geri kalan kısım yani 31.12.2016 tarihinden itibaren geriye kalan sürenin tamamı ki şurasının tamamı diye göstereyim onu ben size. Şu kısmın tamamı daha uzun zamanlar olduğu için 280 kodlu gelecek yıllara ait gider hesabına yazacak. Sadece bir ay gelecek aylara ait gider. 31.12'ye kadar olan, özür diliyorum, sadece bir aylık kısım döneme ait gider. 31.12'ye kadar olan kısmı gelecek aylara ait gider ve geriye kalan kısmın tamamını ise gelecek yıllara ait gider hesaplarında göstermemiz gerekiyor. Bunun kaydını yapalım. Aylık 1000 liradan bir aylık kısmı gider yazacağız. Ne için kullanacakmışız burayı? Satış mağazası. Satış mağazası olarak kullanacağımıza göre bir aylık kısmı 760 pazarlama, satış, dağıtım giderlerine yazacağız. Tutarı bir ay sadece 1000 lira. Ekim ayını hallettik. O halde Kasım, Aralık 2 aylık tutar var. 2 aylık kısım 180 gelecek aylara ait gider hesabına yazacak. Aylık 1000 liradan 2000 lira da burada. 2000 lira arkadaşlar şuradan bulduk. 1 Ekim 2016 ile 31 Ekim 2016, yani sadece Ekim ayına ait olan kısım gider yazarken Kasım ve Aralık aylarına ait şuradaki 2 aylık süreyi 2 ay gelecek aylara ait gider hesabına yazdık. İçinde bulunduğumuz bir ay doğrudan doğruya gidere yazıldı. 3 aylık kısım burada olduğuna göre geriye kalan 21 ayda gelecek yıllara ait gider hesabına yazacak. Geriye kalan 21 ayın tamamını ise 280 gelecek yıllara ait gider. Bu da 21.000. Bay B'den kiralamışız. Kira bedeli olan 24.000 lirayı ödemişiz. Ödedik 24.000 lira. 100 kasa. 1 Ekim 2016'da yaptığımız kayıt bu. Aylık mali tablo düzenli işletmeler her ay geldiğinde, yani 1 Kasım'da 1 Aralık'ta mutlaka kayıt yapacak. Çünkü 1 Kasım tarihi geldiğinde daha önce biz ne yapmıştık? Kasım ve Aralık ayına ait olan kısmı, yani şuradaki kısmı, Kasım ve Aralık ayına ait olan 2 aylık kısmı 180 kodlu gelecek aylara ait gider hesabına yazmıştık. Ancak şimdi içinde bulunduğumuz ay Kasım ayına dönüştüğü anda artık 180'den çıkaracağız bunu gelecek aylara ait giderlerden ne kadarlık kısmını sadece Kasım ayı yani 1000 lirayı ve bu 1000 TL'yi 760 pazarlama, satış, dağıtım giderlerine. Aynı işlem 1 Aralık tarihinde yine yapılacak. Yine 180'den geri kalan bir ay çıkartacağız. Gelecek aylara ait giderlerden 1000 lirayı. Bu yine 760 pazarlama, satış, dağıtım giderlerine. Her ayın sonunda işletme bir aylık tutarı gidere dönüştürecek. Böylelikle Ekim ayı gidere dönüştü, Kasım ayı gidere dönüştü, Aralık ayı gidere dönüştü. Yani içinde bulunduğumuz döneme ait giderleri Aralık ayında tamamıyla gidere dönüştürmüş olduk. 31 Aralık tarihi geldiğinde ise işletme bu sefer dönemsellik kavramı gereğince süre ayarlaması yapar. Çünkü işletme 2016 dönemine ait olan 3 ayı hem Ekim hem Kasım hem Aralık ayını aylar bazıyla yavaş yavaş gidere dönüştürdüğünde şu anda işletmenin kayıtlarında sadece 280 kodlu gelecek aylara ait gider hesabında 21 aylık süre var. Fakat bu 21 ayın tamamı artık hala gelecek yıl değil. Çünkü biz şu anda 31.12 tarihinde olduğumuza göre önümüzdeki 31.12'nin nerede bittiğine bakarız. Bir sonraki 31.12, 31.12 2017'de sona eriyor. O halde şunu yapmamız lazım. 31.12.2016 tarihi ile 31.12.2017 tarihi arasında kalan 12 aylık süreyi, 12 aylık süre bir yıldan daha kısa zamanla dönüştü. Çünkü artık biz 31 Aralık tarihinde olduğumuza göre önümüzdeki 12 ay gelecek yıl değil, gelecek aya dönüşecek. O yüzden de 12.000 liralık kısmının mutlaka 31.12 tarihinde 280 kod hesaptan çıkartılması, 12.000 lirayı çıkaracağız gelecek yıllara ait giderler hesabından. Bu 12.000 TL bundan sonra 180 kod hesapta takip edilecek. İşletme 180'e yazdığı tutarı yine her ayın başında bir aylık kısmı gidere dönüştürecek. Ocak ayında 1000 lirayı yine 760'a, Şubat'ta 1000 lirayı 760'a, Mart'ta 1000 lirayı 760'a, ta ki aralığın sonuna kadar bu 12.000 lira 1000, 1000, 1000, 1000 gidere dönüştürülerek eritilecek. Aralık ayının sonu geldiğinde tekrardan 280 değerlendirilecek. Yine bir yılın altına düşen kısmı yine dönemsellik kavramı gereği 180 hesaba aktarılması gerekiyor. Eğer işletme aylık mali tablo düzenliyorsa evet durumu buna göre yapması lazım. Ama yıllık mali tablo düzenliyorsa ödemeyi yaptığı tarihten dönem sonuna kadar olan kısım bir defada gider yazacak. Geri kalan kısmı öncelikle 280 kodlu gelecek yıllara ait gider hesabına. 31 Aralık tarihinde ise bunları tekrardan 180'e çekecek. Aynı soruyu bir de yıllık mali tablo düzenleyen işletme açısından değerlendirelim. Sorumuz şöyle. Yine işletme 1 Ekim 2016 tarihinde aylık kira bedeli 1000 lira olan bir iş yerini satış mağazası olarak kullanmak üzere 2 yıllığına Bay B'den kiraladık. Kiraladığımız tarih Yine 1 Ekim tarihi. O halde hemen yılları takip etmemiz lazım. Kiraladığımız tarih 1 Ekim 2016. Birinci yıl 1 Ekim 2017'de sona erecek. İkinci yıl 1 Ekim 2018'de sona erecek. Yine 2016, 2017 ve 2018'i ilgilendiriyor. Yıllık mali tablo düzenleyen işletmeler burada şunu yapacak. Diyecek ki ödemeyi yaptığım dönem 2016. O halde 2016'ya ait olan, yani 1 Ekim 2016'dan 31.12.2016'ya kadar olan şuradaki 3 aylık tutarın tamamını tek bir kalemde gider hesabına kaydedecek. Hiç düşünmeyecek bile. Yani bunlar gelecek ay mıydı, gelecek yıl mıydı bakmayacak. Diyecek ki ben şu anda 2016 hesap dönemindeyim. O halde içinde bulunduğum döneme ait olan tutarların tamamı bir kalemde gider hesabı. Ne için kiraladım burayı? Satış mağazası 760'a yazarım. Geriye kalan tutar, yani geriye kalan sürenin hepsi şuradaki sürenin tamamı olan 21 ayı ise gelecek 280 kodlu gelecek yıllara ait gidere yazacak. Çünkü içinde bulunduğumuz yıl 2016, 2017 ve 2018 gelecek yıl olacak. O yüzden de işletme 21 ayı gelecek yıllara ait gider hesabına yazacak. Kaydı şöyle yapacağız. İçinde bulunduğumuz döneme ait olan kısım 760, pazarlama, satış, dağıtım gideri. Aylık 1000 liradan Ekim, Kasım, Aralık 3 ayı 760'a yazdık. 21 ay, yani 2017 ve 2018'e ait olan geri kalan 21 ayı gelecek yıllar olduğu için 280 gelecek yıllara ait gider hesabına yazacağız. Burası da 21.000 lira. Toplam 24.000 lirayı ödedik. Biraz önce aylık mali tablo düzenleyen işletmelerde 760 pazarlama satış dağıtım giderleri hesabına sadece içinde bulunduğumuz ayı yazarken bu sefer yıllık mali tablo düzenlediğimiz için içinde bulunduğumuz yıla ait olan 3 ayın tamamını yazdık. Aylık mali tablo düzenleyen işletmelerde ki durumla 280 hesap için söylüyorum. Yıllık mali tablo düzenleyenler için değişmiyor. Yani önümüzdeki yıl ve daha sonraki yıllar 280'e yazılır. Ama sadece gidere dönüştüreceğimiz süre önemlidir burada. İçinde bulunduğumuz ayı gidere dönüştürüyorsanız eğer aylık mali tablo düzenliyorsunuz demektir. İçinde bulunduğunuz yılı gidere dönüştürüyorsanız yıllık mali tablo düzenliyorsunuz demektir. Peki dönem sonunda bir işlem yapılmayacak mı? Elbette yapılacak. 31.12 tarihinde aynı aylık mali tablo düzenleyenlerde olduğu gibi 280 kodlu hesaptan 12 aylık kısım bir yılın altına düşeceğinden, yani şurada 31.12.2016'dan 31.12.2017'ye kadar olan buradaki 12 aylık süre bir yılın altına düşeceğinden vadesi 180 gelecek aylara ait gidere dönüşmesi lazım. Bunun için daha önce 280 kodlu hesaba yazmış olduğumuz rakamı 180'e 31 Aralık tarihinde aktaracağız. Aktaralım. 280'den çıkaracağız. Gelecek yıllara ait gider. Aylık 1000 liradan 12 ay 12.000 lira. Bunlar artık gelecek yıl değil. 180 gelecek aylara ait gider. Yine 12.000 lira olacak. Evet, içinde bulunduğumuz dönemde peşin olarak ödenmiş olmasına rağmen daha sonraki hesap dönemlerine, yani henüz daha gider yazma zamanı gelmeyen giderleri kayıt altına alırken 180 ve 280 hesapları kullanmamız gerekiyor. İçinde aylık mali tablo düzenliyorsak eğer içinde bulunduğumuz ayı gider yazarken 31.12'ye kadar olan kısmı 180 hesaba, aşan kısmı 280 hesaba yazacağız. Aylık olarak gider aktarmalarımızı devam ettireceğiz ve yıl sonu geldiğinde bir yıllık kısım kısa vadeye aktarılacak 180 hesaba. Yıllık mali tablo düzenliyorsanız ise içinde bulunduğunuz yıla ait olan kısmı ödediğiniz anda hemen gidere yazabilirsiniz. Bir sonraki ve takip eden yılları ise 280 kod hesaba yazıp bekleteceksiniz. 31.12 tarihi geldiğinde yine dönemsellik kavramı gereği bir yıldan daha az zamana düşen kısımları mutlaka 180 hesaba aktarılmaları gerekiyor. Evet, dönem ayrıcı işlemlerle ilgili söyleyeceğimiz şimdilik bu işlemler var. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar aynı konuya devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.